Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Görünmek istedi o zat-ı yezdan, zuhura geldi ol sultan-ı ekvan. Muhammed aleme rahmettir ey can, anın nurundan oldu cümle imkan. Bu benlikten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Evet, İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddesuru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i anlattığı beytlerinde bu şekilde bahsediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere izzet, şeref, kıymet olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olarak göndermiş, ümmet olmayı nasip etmiş bizlere. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Rebiülevvel ayındayız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ayındayız. Rabbimizin Celle Celaluhu'nun üzerimizde nimetleri çok. Estağfirullah ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha. Allah Teala Hazretlerinin nimetlerini saysanız buna güç yetiremezsiniz. Saymaya kalkışanlar oluyor. Çünkü insanoğlu nankör, insanoğlu aciz, insanoğlu cahil. İlla Rabbimizin Celle Celaluhu'nun imanı, İslam'ı, kemalatı, güzellikleri bahşettikleri kulları müstesna. Kendisinde, kendimizde ne nimetler var bilmiyoruz ki sayalım. Haberimiz yok. Geldi geçti, geliyor geçiyor. Her gün elimizi, ayağımızı, göz, her şeyi kullanıyoruz ama bunların daha nimet olduğunun farkında değiliz. Ne zaman farkına varıyoruz? Ne zaman ki o nimetten mahrum kalıyoruz. Ne zaman ki o nimet elimizden çıkıyor, ya ne güzel görüyordum ben daha önce, net görüyordum. Bulanık görmeye başladım. İyi işitiyordum, işitmeyi kaybettim. Nimetani azimetan. İki büyük nimet var ki mağbunun kethirun minen nas. İnsanlar aldanmıştır bunu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hususen yani muhtasar olarak bir şey söylüyor. İki şey var. İnsanların ekserisi bunda aldanmış. Es-sıhhatu vel ferah. Sıhhatte aldanmıştır. Yaş ilerledikçe, hastalıklar geldikçe insanlar o Allah'ın vermiş olduğu elde, ayakta, gözde ve diğer azalarda. Hastanede hiç unutmam bir keresinde birisi nefes alamıyor, çırpınıyor falan. Neyi var dedim. Kalple akciğer arasında bir kılcalda bir damar varmış o. O adam nefeste zorlanıyor, yatıyor kalkıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Bugün insanlar hastanelerde nice insanlar nefesten dolayı sıkıntı çektiği gibi Rabbim Celle Celaluhu hastalara acil şifalar ihsan eylesin.
Nimetlerin nimet olduğunu bilip nimetlerin şükrünü edayı Rabbim bizlere fırsat versin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrüke ve husni ibadetik buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. En azından insan bu şekilde dua ederse Mevla'nın vermiş olduğu nimetlere şükretmiş gibi sayılır. Şükrü eda etmiş gibi sayılır. Allahümme, ey benim Allah'ım güzel Rabbim, e'inni, bana yardım et. Ala zikrike, seni zikretmekte. Allah Teala kullarından zikir istiyor. Zikirden aciziz. 5 dakika oturuyoruz, tesbih alıyoruz elimize. Oh ne kadar çok zikrettik ya. Oh ne kadar çok zikrettik diyoruz. Ama Rabbimizin Celle Celaluhu ibadetler içerisinde bizden en çok istediği zikir. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O kullarım ki Allah'ı ayakta oturdukları ve yanlar üzere her halükarda, ayaktayken Allah'ı zikrediyor, otururken Allah, yanlar üzere her halükarda Allah bizden zikrediyor, istiyor. Mevla Teala zikri çok istiyor. Namazı çok kılın, orucu çok tutun, sadakayı çok verin. Kur'an'da bahsetmiyor ama zikri çok yakın. Vezkurullâhe ketîr. Allah'ı çokça anın, çokça zikredin. Bizler az bir şey zikrediyoruz ne? Çok bir şey zannediyoruz. Allahümme a'inni ala zikrike. Ya Rabbi sana zikretmekte bana yardımcı ol. Seni zikretmek, o zikir öyle büyük iş ki her an, her halükar, aldığın nefes, verdiğin nefes, her şekilde. Nefes alırken Allah'a hamd edeceksin. Bu nefesi Mevla fırsat vermese bu nefesi alamazsın. Nefesi aldın, nefes içinde kaldı, veremezsen patlarsın. Almak bir şükür gerektiriyor, vermek bir şükür gerektiriyor. Nasıl yapacağız? Bundan aciziz. Allah'ı hakkıyla zikretmekten aciziz. O halde ne yapacağız? Mevla'dan yardım isteyeceğiz. Ya Rabbi biz seni hakkıyla zikretmekten, sana hakkıyla şükretmekten aciziz. Sen yardım eyle ya Rabbi. Ayne ala zikrike ve şükrüke, sana şükretmekte. Şükür neye şükredeceksin? Ne verdiyse, Allah sana ne verdiyse, bana ne verdiyse bundan dolayı bir teşekkür. Birisine bir şey ikram ediyorsun, adam alıyor. Teşekkür etme. Ya adama da bir şey yapıyoruz, iyilik falan ama bir teşekkür yok. Bekliyorsun değil mi? Bekliyoruz değil mi? Mevla Teala da Celle Celaluhu kullarından nimetlere karşı le in şekertüm, nimetlere karşı şükrederseniz, verdiğim nimetlere karşı şükrederseniz le ezidennekum, elbette nimetleri artırırım. Allah bir nimet verdiği zaman şükredersen nimetin artar. Şükretmezsen Allah Teala buyuruyor ki inne azabi leşedid. Nankörlük edersen benim azabım çok şiddetlidir. Allah Teala Allah'ın azabına uğrayacak, yani uğramayı gerektiren nankörlüğe düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin.